Ramazan ayında sofralarda aranan gıdalardan biri olan kırmızı et, bu yılki Ramazan ayında fiyatıyla gündem oldu. Artan yem fiyatları et fiyatlarını etkilemeye devam ediyor değerli izleyenler. Vatandaşlar artık yemeklere et koyamadıklarından dert yandı.
Ramazan ayında sofralarda aranan gıdalardan biri olan kırmızı ve beyaz et, bu yılki Ramazan ayında fiyatıyla gündem oldu.
Et fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne diyeceğiz diyorum da et yüzünü görmüyoruz ki, yok. Kaçak ne görmedik ki et. Ne diyeceğim ki? Bundan daha iyisi var mı yani?
Artan yem maliyetleri et fiyatlarını etkilemeye devam ediyor. Vatandaşlar artık yemeklere et koyamadıklarından dert yandı.
Yüksektir. Yani yüksekliği de bu savaştan dolayı bile oluyor herhalde. Bilmiyorum neden oluyor, onu bilmiyorum.
Biraz daha düşmesini ister miydiniz?
Ne düşüneceğim? Vallahi bağlılık var. Yani dünyada var. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada var. Yani Türkiye'nin suçu yoktur ki. Ben diyorum mesela Türk mesela suçlu diyelim, suçlu değil. Yalnız mesela bu Ukrayna Rusya savaşı etkiledi bu dünyanın bu pandeminden de.
Yani genel olarak etkilediği için et fiyatlarına da yansıdı diyorsunuz.
Ha, doğrudur, doğrudur. Aynı öyledir.
Vallahi daha nereye gidecekler? Ne düşmüş? 1 lira düşüyor, 2 lira arkadan atıyor üstüne. Yani düşüyor, evet. Mesela maaşları arttı, arkada düşük oldu yine. Zebze pahalı oldu, bilmem ne pahalı oldu, her şey birdenbire artıyor. Bir ayda 8 tane zam yaptı. O zamlar yerine zam inmese diğeri hiçbir şey inmez. İsterse et 1 lira düşsün, 2 lira düşsün, 3 lira düşsün, yine kalkacak. Diğeri de kasapçılar, onlar biraz da tıtıklıyorlar.
Kırmızı ve beyaz et fiyatının yükselmesi vatandaşın alım gücünü düşürdü.
Bilmiyorum, %15'tir. Ben 5 kilo aldım. 500, 600 bilmem 15 öyle bir şey oldu.
Ben 1 kilo alamıyorum, bu 5 kilo alıyor.
Alamıyoruz artık et eskisi gibi. Bu kadar yani. Ne diyeyim?
Neler olmasını isterdiniz?
Nasıl?
Yani fiyatlar konusunda nasıl bir yatırıma gitmesini isterdiniz?
Yani hayvancılığa önem verilmesi gerekiyor. Ülkemizde hayvancılık potansiyeli çok yüksek. Ama maalesef bu hükümet hepsini öldürdü.